Merhaba, 2026 yılı Aslan Burcu yorumlarıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burçları, 2026 yılı için size çok detaylı bir yorum hazırladım. Yorumu önce genel yapacağım, sonra da doğum tarihlerinize göre 3 bölümden oluşan bir yorum ekleyeceğim. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Beni desteklemek için de lütfen tamamen ücretsiz olan abonelikten abone olup beğeni yapın. İzleyici sayısı bu kadar çokken çok az abonem olması beni gerçekten çok üzüyor. Yine de sizi çok seviyor ve yorumlarıma başlıyorum. Sevgili aslanlar, 2026 yılında özgüven dolu ve zihinsel sağlığınız güçlü olacak. Ne yaparsanız yapın, istediklerinizi başaracaksınız. Dikkatin merkezin olma arzunuz en azından yılın ilk yarısında gerçekleşecek. Çünkü profesyoneller gibi davranacak ve başkalarına da örnek olacaksınız. Ancak 2026 yılında öz eleştiri yapmanızı tavsiye ediyorum. Aşırı özgüven dışarıdan kibirli görünebilir. Yeni yıla doğru bir adımla başlayacaksınız. Hedeflerinizi gerçekleştirmek doğal ve fazla çaba gerektirmeden gerçekleşecek. Çalışmak için o kadar motive olacaksınız ki bazen dağınık ve otoriter görünebilirsiniz. Bu da bir ekibin başında iseniz hiç de iyi bir şey değildir. Bu nedenle sağlıklı bir motivasyon ve disiplin seviyesini koruyun ancak aşırıya kaçmayın. Yılın ilk yarısında spor aktivitelerine de ilgi duyacaksınız. Vücudunuz iyi performans gösterecek ancak bu dönemde sindirimle ilgili sağlık sorunları hafifçe ortaya çıkmaya başlayacak. Bu nedenle bazen daha sağlıklı yemekler pişirmeye çalışın veya size besleyici yemekler yapabilecekleri bir restorana gidin ve baharatlı yemeklerden de uzak durmayı unutmayın. Mars'ın konumu yaratıcı gücü ve cinsel enerjiyi uyandırır. Tutku ve fiziksel temas özlemi duyacaksınız. Bu nedenle bu alanda çok güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. Yaratıcılığınız öncelikle kariyerinize yansıyacak ve harika fikirlerinizle hayranlık uyandıracaksınız. Bu sayede beklenen terfi elde edebilirsiniz. Aşk ilişkilerinde ise hoş romantik anlar yaşayabilirsiniz. Aşık değilseniz bu dönemde yeni biriyle tanışmak için büyük şansa sahip olacaksınız. Sonbaharda yavaş yavaş yorgunlukla mücadele etmeye başlayacaksınız. Ayrıca uykunuzu kaçıran pişmanlıklar da yaşayabilirsiniz. Vücudunuz günlük rutininizi değiştirmenizi isteyecektir. Bu nedenle partnerinizle birlikte bir sağlık merkezine gidin veya güneşlenmek için tatile çıkın. 2026 yılını başarılarınızı kutlayarak kapatacaksınız. Becerilerinizi geliştirmeye devam etmek için motivasyon dolu olacaksınız. Ancak bu dönemde huzur ihtiyacınız belirginleşecek. Bu nedenle de sevdiklerinizle birlikte huzur ve sükunetin tadını çıkarın ve hiçbir şeye acele etmeyin. Şimdi daha detaylı bir yorum için 23 Temmuz 3 Ağustos arası doğumlu Aslan burçlarına bakalım. 2026'dan 2030'a kadar etken olan Plüton'un konumu hayatınızı ve çevrenizdeki insanların hayatınızı kontrol etme ihtiyacınızı önemli ölçüde artıracaktır. İlişkilerinizde yoğun güç mücadeleleri ve çatışmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ancak ruhsal evrim çatışma ve güç mücadeleleriyle gerçekleşir. İlişkilerde gücünüzü nasıl kullanacağınızı öğreniyorsunuz. Haklarınızı savunmakla başkalarının haklarına saygı duymak arasında bir denge bulun. 23 ve 24 Temmuz'da doğanlar için bu etki azalıyor. 24-27 Temmuz arasında doğanlar bu yıl Plüton'un etkisini çok güçlü şekilde hissedecekler. 28 Temmuz 2 Ağustos arasında doğanlar ise bu etkiyi bir sonraki yıl daha fazla hissedecek. 2025'ten 2030'a kadar etken olan Neptün'ün burcunuzda üçgen oluşturması maneviyata olan ilginizi artıracak, sizi daha şefkatli, yaratıcı ve idealist hale getirecek, maddi rahatlık ve güvenliğinizden ödün vermekten daha manevi bir yol izleyebilirsiniz. Partnerinizle manevi düzeyde daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Bekarsanız bağ kurabileceğiniz ideal partnerinizle, ruh eşinizle tanışabilirsiniz. 23-27 Temmuz arasında doğanlar bu yıl bunun etkisini tam olarak hissedecekler. 28 Temmuz 2 Ağustos arasında doğanlar ise bunu daha çok gelecek yıldan itibaren hissedecekler. 21 Eylül 2025 17 Şubat 2026 arasında etken olan Güneş tutulması gücünüzü ve etkinizi artırarak kendinizi tanımanıza ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Herhangi bir sorun daha kolay çözülür ve önceki dirençler ortadan kalkar. Yeni ilişkiler kurmak ve iyilik istemek için iyi bir zamandır. 4 Şubat 18 Mayıs tarihleri arasında etken olan Satürn konumu uzun vadeli hedeflerinize doğru istikrarlı bir ilerlemeyi temsil eder. Başarı, takdir, saygı ve terfi mümkündür. İlişkilerinizde daha yakın bağlar ve bağlılık olasıdır. Bekarsanız yeni bir romantizm muhtemelen pratik düşüncelere dayanacaktır.
Belki de sizden çok daha yaşlı veya genç biriyle birlikte olabilirsiniz. 4 Şubat 22 Mart arasında geçerli olan Satürn'ün Neptün'le tam kavuşumu 20 Şubat'ta gerçekleşecek ve sıkı çalışma ve mantıklı gerçekçi bir yaklaşımla hayallerinizi gerçekleştirmenizi sağlayacak. Sınırlarınızı anlarken aynı zamanda iyimser olacaksınız. Ayrıca manevi hedeflerinizi ve bunların daha geniş bağlamda nasıl yer aldığını daha derinlemesine anlayacaksınız. Manevi bilgelik, sabır ve öz disiplini teşvik eder. Kişinin uzun vadeli başarı için kısa vadeli tatmini feda etmesini sağlar. 9 Mart 16 Nisan arasında geçerli olan 28 Mart'ta netleşecek Satürn-Plüton sekstil konumu görevde başarılı olmak için gereken gücü, kararlılığı ve odaklanmayı sağlayacak. Arka plan gürültüsünü filtreleyerek işiniz için gerekli olmayan dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldıracaksınız. Muazzam iş ahlakınız sizi şu anda son derece üretken hale getiriyor. Mesleki tanınma ve ilerleme mümkün. Nisan 2026 Mayıs 2028 arasında etken olacak olan Uranüs'ün konumu kendinizi tam olarak kim olduğunuzla daha uyumlu bir şekilde ifade etmenizi sağlayacak. Bu özgürleştirici ve hoş bir sürprizle dolu bir yıl olacak. İş yerinde yeni bir pozisyon, terfi veya hoş bir değişiklik teklif edilebilir. İş arıyorsanız beklenmedik bir atılım sağlayabilirsiniz. Muhtemelen yeni bir sıra dışı insanla tanışmak ve arkadaşlarınızla ve gruplarla daha fazla ilgileneceksiniz. 23-28 Temmuz arasında doğanlar bu yıl bu etkinin tam etkisini yaşayacaklar. 29 Temmuz 2 Ağustos arasında doğanlar ise gelecek yıl bu etkiyi alacaklar. 1 Haziran 30 Ağustos arasında etken olan 15 Temmuz'da netleşecek Uranüs'ün Neptün'le sekstil açısı ruhsal uyanışı teşvik eder. Okült, metafizik, çevresel veya insani yardım gruplarına daha fazla ilgilenmeye ve bu gruplara daha fazla dahil olmaya başlayabilirsiniz. Bu özellikle engellenmişseniz, yaratıcılık blokajı yaşıyorsanız veya hayatınızın durgunlaştığını hissediyorsanız icat etmek ve yaratmak için mükemmel bir zamandır. 19 Haziran 26 Ağustos arasında etken olan 18 Temmuz'daki netleşecek Uranüs-Plüton üçgen açısı daha maceracı, iyimser ve ilerici bir bakış açısı getirir. Evrimsel değişimi teşvik eder, size daha derin bir öz anlayış ve hayata daha geniş bir bakış açısı sağlar. Artan karizma ve kişisel güç liderlik etmenizi ve çok sayıda insan üzerinde olumlu bir etki yaratmanızı sağlayacaktır. 25 Haziran 19 Ağustos arası etken olan Jüpiter'in konumu kişisel gelişim, şans ve mutluluk getirir. Artan özgüven, kendine inanç, iyimserlik ve cömertlik sınırları zorlamanıza ve hayatı dolu dolu yaşamanıza yardımcı olur. Bu ilişkiler, seyahat, eğitim ve iş ve hukuki konular için 2026 yılının en iyi dönemi olacaktır. Şimdi başladığınız şeyler özellikle sizi daha sağlıklı, daha zengin ve daha mutlu eden uzun vadede iyi sonuçlar verecektir. 8-10 Temmuz arasında etken olacak Jüpiter'in Neptün'le üçgeni 20 Temmuz'da netleşecek. Jüpiter'in Plüton'la karşı ve 21 Temmuz'da Jüpiter'in Uranüs'le 60 açıları hayatı dolu dolu yaşamak konusunda iyimser ve hevesli, daha açık fikirli, ilerici ve başkalarını kabul edici olmanızı sağlar. Bu sizin için 2026 yılının en şanslı dönemidir ve hayallerinizi gerçekleştirmek için hayatta bir kez karşınıza çıkacak bir fırsattır. Bilim, teknoloji, seyahat, iletişim ve tıp alanlarında yapılan şaşırtıcı keşifler, icatlar ve atılımlardan yararlanmak için çok uygun bir konumda olacaksınız. Ayrıca zorluklarla daha kolay başa çıkabilir ve bunları büyüme ve başarı için fırsatlara dönüştürebilirsiniz. 28 Ağustos 2026 6 Şubat 2027 arasında etken olan ay tutulması ruh hali değişikliklerine ve ilişkilerde rahatlayamamaya ve doğal uyumu bulamama durumuna neden olabilir. Artan stres ve gerginlik sizi endişeli, güvensiz ve kararsız hissettirebilir. Davranışınızı ayarlamayı, uzaklaşmayı ve uyum sağlamayı öğrenmek duygusal dengeyi yeniden kazanmanıza ve bir krizin önlenmesine yardımcı olabilir. 10 Ekim 2026 8 Şubat 2027 arasında etken olan Satürn'ün burcunuzda tekrar üçgen oluşturması kararlılık ve güçlü bir iş ahlakı getirecek. Uzun vadede hedeflerinize ulaşmak için mükemmel bir zaman olmasını sağlayacak. Önümüzdeki yıllar için güvenli ve sağlam kalıcı temeller inşa ediyorsunuz. Bu gayrimenkul satın almak, satmak veya yenilemek için iyi bir zamandır. Ekstra stres yaşamadan yeni bir iş bulabilir, terfi alabilir veya ek sorumluluklar üstlenebilirsiniz. 19 Ekim 20 Aralık arasında etken olan Uranüs'ün Plüton ile tekrar üçgen açı yapması 29 Kasım'da netleşecek ve yavaş ve derin bir dönüşüm getirecek. Bu dönüşüm insanlarla daha fazla iletişim kurmanıza ve hayattan daha fazla keyif almanıza yardımcı olacak. Çevrenizde bu heyecan verici kendini keşfetme döneminde daha fazla olasılığı keşfetmek için daha fazla kişisel özgürlük sağlayan değişiklikler meydana gelecektir. 3 Ağustos 12 Ağustos arası doğan Aslan burçlarına bakacak olursak 7 Eylül 2025 17 Şubat 2026 arasında etken olan ay tutulması ruh halinizde dalgalanmalara, rahatlayamama ve ilişkilerde doğal bir uyum bulamama sorunlarına neden olabilir. Artan stres ve gerginlik sizi endişeli, güvensiz ve kararsız hissettirebilir. Davranışınızı ayarlamayı, uzlaşmayı ve uyum sağlamayı öğrenmek duygusal dengenizi yeniden kazanmanıza ve bir krizin önlenmesine yardımcı olabilir. 3 Mart 12 Ağustos arasında etkin olan ay tutulması arkadaşlarınızla ve ailenizle anlamlı duygusal bağlar kurmanıza yardımcı olur. Kendiniz ve başkaları hakkında ilişkileri kademeli olarak iyileştiren yeni şeyler öğreneceksiniz. Koşullardaki küçük ama olumlu değişikliklere uyum sağlamak güvenlik duygunuzu ve duygusal rahatlığınızı artırır. 29 Nisan 11 Kasım arasında etken olan Satürn'ün konumu uzun vadeli hedeflerinize doğru istikrarlı bir ilerleme kaydetmek için 2026 yılının en iyi dönemidir. Önümüzdeki yıllar için güvenlik ve sağlam kalıcı temeller inşa ediyorsunuz. Başarı, takdir, saygı ve terfi mümkün. Bu gayrimenkul satın almak, satmak veya yenilemek için de iyi bir zaman. İlişkilerinizde daha yakın bağlar ve bağlılık muhtemeldir. Bekarsanız yeni bir romantizm muhtemelen pratik düşüncelere dayanacak. Belki de sizden çok daha yaşlı veya genç biriyle olabilir. 10 Ağustos 8 Ekim arasında etken olan Jüpiter'in kişisel gelişim ve iyi şans ve mutluluk getirecek. Artan özgüven, kendine inanç, iyimserlik ve cömertlik sınırları zorlamanıza ve hayatı dolu dolu yaşamanıza yardımcı olacak. Bu ilişkiler seyahat, eğitim, iş ve hukuki konular için 2026'nın en iyi dönemi olacak. Şimdi başladığınız şeyler özellikle sizi daha sağlıklı, daha zengin ve daha mutlu eden uzun vadede iyi sonuçlar verecektir. 12 Ağustos 2026 6 Şubat 2027 arasında etken olan güneş tutulması enerji, canlılık ve coşku getirir. Bu yeni başlangıçlar için mükemmel bir zamandır. Artan güven ve inisiyatif hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Hayatınızda fark yaratacak güce ve etkiye sahip kişiler üzerinde iyi bir izlenim bırakabilirsiniz. 24 Ağustos 8 Eylül arasında 31 Ağustos'ta netleşecek olan Jüpiter'in Satürn'le üçgeni üretken verimlilik ve sürdürülebilirlik çabaları için dayanıklılık sağlar. Uzun vadeli hedeflerinize odaklanmaya devam edecek ve günlük dramlardan etkilenmeyeceksiniz. Çabalarınızın sonuçları güvenlik duygunuzu artıracak, gurur ve memnuniyet kaynağı olacaktır. Hedefleriniz konusunda kararlı ve net olacaksınız. Herhangi bir zorluk ortaya çıkarsa pratik bir çözüm bulmak kolay olacaktır. 13 Ekim 5 Kasım arasında etken olan burcunuzdaki Mars enerjisi size enerji, güç Tutku ve cesaret verir. Kendinizi seksi ve sportif hissetmenizi sağlayabilir. Ancak aynı zamanda hayal kırıklığı ve öfke de yaratabilir. Bencil davranırken fazla iddialı olmak tartışmalara veya çatışmalara neden olabilir. Ancak doğrudanlığınızı ve özgüveninizi kişisel hayatınızda ve kariyerinizde yeni projeler başlatmak için harika bir zaman olmasını sağlayabilir. Yakın ilişkileriniz ekstra sıcaklığınız, çekiciliğiniz ve karizmanızdan faydalanacaktır. Cinsel dürtüleriniz güçlü olacak ve diğerleri sizi her zamankinden daha çekici bulacaktır. 13 Ağustos 22 Ağustos arası doğan Aslan burçlarına bakacak olursak da 21 Eylül 2025 17 Şubat 2026 arası etken olan güneş tutulması uzun vadeli hedeflerinize doğru küçük adımlar atmanıza yardımcı olur. Ne istediğinizi ve oraya nasıl ulaşacağınızı net bir şekilde anlayana kadar objektif bir şekilde yeni bilgiler toplayacaksınız. Artan esneklik ve açık fikirlik küçük ama olumlu değişikliklere uyum sağlamanıza olanak tanır. Ekim 2025 Mayıs 2026 arasında etken olan Uranüs'ün konumu karışıklık ve beklenmedik değişiklikler getirir. Değişiklikler özellikle gerçekten istediğiniz gibi yaşayamadıysanız içinizden geleni gelebilir. Bu stres altında özgür olmak isteyeceksiniz. Bu da başkalarını üzecektir. Her zamankinden daha dürtüsel, düzensiz ve tuhaf davranma eğiliminde olacaksınız. Ancak uzun vadede son derece yararlı olacak olan benzersiz bir kendini ifade etme biçimini keşfedeceksiniz. Sadece 20-22 Ağustos tarihleri arasında doğanlar bunun tam etkisini hissedecekler. 17 Şubat 12 Ağustos 2026 Güneş tutulması rekabet etme ve kazanma kararlılığını artırır. Ancak bazı kişiler çabalarınıza karşı çıkabilir. Böyle bir durumda da bir adım geri çekilip bu etkinin nedenini belirleyin. Uzlaşma ve itiraflar hayatınızı çok daha kolaylaştıracaktır. 29 Haziran 10 Temmuz arasında burcunuzdaki Venüs dikkatinizi arkadaşlık, zevk, yaratıcılık ve finans konularına odaklayacak. Her zamankinden daha sevecen hissetmeli ve cinsel açıdan da daha çekici ve karizmatik görünmelisiniz. Bu 2026 yılında flört, nişan, evlilik ve aşk ilişkilerini iyileştirmek için en iyi dönem olacaktır. Ruh eşinizle koşulsuz aşkı bulma olasılığınız şimdi daha yüksektir. Kolayca arkadaş edinebilir ve düşmanlarınızı kazanabilirsiniz. İş konularında sanat, mücevher ve nakit yatırımlarda kar elde edebilirsiniz. 12 Ağustos 2026 6 Şubat 2027 arasında etkin olan Güneş tutulması enerji, canlılık ve coşku getirir. Bu yeni başlangıçlar için mükemmel bir zamandır. Artan özgüven ve inisiyatif hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Hayatınızda fark yaratacak güç ve etkiye sahip kişiler üzerinde iyi bir izlenim bırakabilir. 27 Eylül 2026 7 Mart 2027 arasındaki Jüpiter'in konumu artan özgüven, kendine inanç, iyimserlik ve cömertlik sırlarını zorlamanıza ve hayatı dolu dolu yaşamanıza yardımcı olur. Bu Aslan Burcu'nun 2026 burç yorumlarında seyahat, eğitim ve iş hukuk konuları için en iyi dönem. Şimdi başladığınız şeyler özellikle sizi daha sağlıklı, daha zengin ve daha mutlu eden uzun vadede iyi sonuçlar verecektir. 1-28 Kasım arasında burcunuzdaki Mars size enerji, tutku ve cesaret verir. Kendinizi seksi ve sportif hissetmenizi sağlayabilir. Ancak aynı zamanda hayal kırıklığına uğramanıza ve öfkelenmenize de neden olabilir. Bencil davranırken fazla iddialı olmak tartışmalara veya çatışmalara neden olabilir. Ancak doğrudanlığınız ve özgüveniniz kişisel hayatınızda ve kariyerinizde yeni projeler başlatmak için de harika bir zaman olmasını sağlayacaktır. Samimi ilişkileriniz, ekstra sıcaklığınız, çekiciliğiniz ve karizmanızdan faydalanacaktır. Cinsel dürtüleriniz güçlü olacak ve diğerleri sizi her zamankinden daha çekici bulacaklar. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'da hype var. Mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir yıl geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.